Durup da söyleyemediğin adımsa gizli kapaklı. Sevda türküleri tuttursam da ben telli duvaklı yanıma. Kurlar mı adam seni koparıp acıtmazlar mı beni nafile? Yanar elim dudağım seni bana yar ederler mi yanıma? Kurlar mı adam seni koparıp acıtmazlar mı beni
Selamünaleyküm. Nerede miyim? Korsan Adası'ndayım.
seni bana yar ederler mi? Seni bana yar ederler mi?
Rüzgarı kesen kum. O Abdullah, saatler olsun.
Oo merhaba merhaba merhaba.
elli beş senelik arkadaşım semtimizden.
Merhaba.
Kundura'da işler durgun. Bütün arkadaşlarım. Allah hayırlı işler nasip etsin. İnşallah işler açılır. Burada da
Çayımız da oluyor.
sevabemizi yaktık. Korsan Adası'ndan selamünaleyküm diyoruz. Boğaz'dan çok güzel rüzgar esiyor. Hafta içi sakin Sarayburnu'muz. Sabah mememize kavuştuk. Sirkeci'den aldım. Şahane rüzgar var Sarayburnu'nda.